Merhabalar, ben Yaşam Hastaneler grubundan İç Hastalıkları ve Nefroloji uzmanı Profesör Doktor Ramazan Çetinkaya. Bugün sizlere kronik böbrek hastalığı hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum. Kronik böbrek hastalığı birçok değişik hastalıkların sonucunda böbreğimizde ortaya çıkan bir problemdir. Kronik böbrek hastalığına yol açabilen şeker hastalığı, hipertansiyon, yine böbreğin kendi iç yapısıyla ilgili hastalıklar, yani glomerülonefritler, tubulointerstitiyel nefritler, idrar yolu enfeksiyonları, keza taş hastalığı, yine doğuştan gelen bir takım hastalıklar, genetik hastalıklar ki polikistik böbrek hastalığı gibi ya da romatizmal hastalıkların böbreği etkilemesi sonucu ortaya çıkan bozukluklar zaman içerisinde ilerleyerek kronik böbrek hastalığına neden olurlar. Kronik böbrek hastalığını şu şekilde tarif edebiliriz aslında. En az 3 aydır devam eden glomerüler filtrasyon hızı olarak ifade ettiğimiz, yani böbreğin süzme hızı diye de ifade edebileceğimiz hızın 60 mililitre dakikanın altına inmesi ya da kronik böbrek hastalığını gösteren böbrekte laboratuvar, fizik muayene ya da görüntüleme yöntemiyle tespit edilmiş bir bozukluğun olması. Örneğin hastada bir polikistik böbrek hastalığını göstermişsek şayet ultrason veya tomografi ile bu kronik böbrek hastalığı olarak ifade edilebilir. Ya da biraz önce ifade ettiğimiz gibi süzme hızı 60 mililitre dakikanın altında ve en az 3 aydır bu şekilde devam ediyorsa buna da kronik böbrek hastalığı ismini veriyoruz. Kronik böbrek hastalığının önemi nedir? Kronik böbrek hastalığı sadece bizim toplumumuzda değil, tüm dünyada bir halk sağlığı sorunu haline gelmiştir. Neden? Çünkü kronik böbrek hastalığının sıklığı oldukça artmaktadır. Birinci neden. Diğer taraftan da sonuçları itibariyle hem hastaların hayat kalitesinin düşmesi, mortalitesinin yüksek olması ve tedavi giderlerinin oldukça yüksek olması nedeniyle ciddi bir halk sağlığı sorunudur. Peki kronik böbrek hastalığı bizim karşımıza hangi şikayetlerle gelir? Aslında kronik böbrek hastalığı olan birçok hastamız uzun süre herhangi bir şikayet vermeden hayatına devam edebilir. Çünkü böbrek oldukça yedekli çalışan bir organ olduğu için böbreğin süzme hızı 50 mililitre dakikanın altına ininceye kadar genellikle herhangi bir bulgu vermeyebilir, altta yatan hastalığa bağlı olarak.
Hastalar bulantı, kusma, halsizlik, kansızlık gibi değişik şikayetlerle karşımıza çıkabilir ki bunların nedeni böbreğin yapması gereken fonksiyonların yerine getirilememesidir. Böbreklerimiz bizim vücudumuzun iç dengesini sağlayan en önemli organlardan bir tanesi olmasıyla önem kazanmaktadır ki kan basıncının düzenlenmesi, vücudumuzdaki sıvı elektrolit dengesinin düzenlenmesi, yine vücudumuzda biriken toksik maddelerin yani atık, zehirli maddelerin dışarıya atılması, asit baz dengesinin sağlanması gibi fonksiyonların yanı sıra özellikle kan yapımı ve bir takım hormonların sentezi ya da yıkımı gibi çok sayıda işlev görmektedir. İşte kronik böbrek hastalığı ortaya çıktığı zaman bütün bu işlevlerde bozukluk ortaya çıkar ve bu işlevlerin bozulması da tüm vücutta birçok sistemde olumsuz sonuçların ortaya çıkmasına neden olabilir. Peki biz kronik böbrek hastalığını nasıl ortadan kaldıralım? Bir kez kronik böbrek hastalığı ortaya çıkmışsa kronik böbrek hastalığının kesin bir tedavisi yok. Ancak kronik böbrek hastalığının son dönem böbrek hastalığı olarak ifade ettiğimiz neticeye ulaşmaması, yani diyaliz ya da organ nakli aşamasına gelmemesi için alacağımız bir takım tedbirler var. İşte kan basıncının kontrol altına alınması, diyet, bir takım böbrek fonksiyonlarını bozacak ilaçların, besinlerin kullanılmaması gibi değişik önlemler alabiliriz. Ama önemli olan aslında kronik böbrek hastalığının hiç ortaya çıkmamasıdır. Bunun için de böbrek hastalığına yol açan hastalıkların başta şeker hastalığı, tansiyon gibi daha en başta kontrol altında tutularak böbreği olumsuz etkilemeleri önlenmelidir. Nefroloji alanında daha geniş bilgi almak için polikliniğimize başvurabilirsiniz. Sizlere sağlıklı günler diliyorum.